Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birçok kişinin yaşadığı ama anlam veremediği kulak çınlamalarının ruhsal yolculuğumuzda neyi ifade ettiği konusuna değinmek istiyorum. Dolores Cannon öğretilerinden yararlanarak kulak çınlamalarının yüksek benliğimizde enerji ve kuantum ile olan ilişkilerinden bahsetmek istiyorum. Çevrede sessizliğin olduğu anlarda nedensiz ve bir anda kulaklarınızda çınlamalar olduğu anlar yaşıyor musunuz? Kulakların sağ kulak ve sol kulak çınlamalarının farklı ruhsal nedenlerle oluşan çınlamalar olduğunu bilmenizi isterim. Haydi gelin şimdi derin bir inceleme yapalım. Eski spiritüel geleneklere göre kulağımızda hissettiğimiz bu ince ve garip fenomenler aslında güçlü alametler, işaretler ve mesajlar taşır. İster ıslık sesi, ister hışırtı ya da uğultu olsun, bu seslerin derin bir ruhsal anlamı vardır. Bugünkü videomuzda kulağınızdaki çınlamaların çeşitli ruhsal anlamlarını, alametlerini ve mesajlarını keşfedeceğiz. Öncelikle sol kulak çınlamasının ruhsal anlamlarına bakalım. Sol kulağınızda çınlama, yüksek alemlerle bir ruhsal bağlantının işareti olabilir. Birçok gelenekte sol kulak dişil enerji ve sezgi ile ilişkilendirilir. Bu nedenle sol kulak çınlaması genellikle sezgi veya psişik yeteneklerin uyanışının bir işaretidir. Sol kulağınızdaki yüksek tonlu bir çınlama, içsel sesinizin dikkat çekmeye çalıştığını gösterebilir. Bu, sezgisel benliğinizin sizinle iletişim kurmaya çalıştığının bir sinyalidir. Bu dönemde vücudunuzdaki hislere ve ortaya çıkan duygusal veya zihinsel izlenimlere dikkat edin. Kendinize zaman ayırın, yalnızlık için alan yaratın ve rüyalarınıza kulak verin. Sol kulağınızda sürekli çınlama, gelecekte önemli bir kararın eşiğinde olduğunuzu gösterebilir. Sezginiz sizi bir kavşakta uyarıyor olabilir. Aceleci kararlar almayın, düşünmek için zaman yaratın, tüm seçenekleri değerlendirin ve kalbinizi dinleyin. Sol kulağınızda belirgin tonlar veya vızıltılar duymak, büyük bir geçişin yakında gerçekleşeceğinin habercisi olabilir. Bu, kariyer, ilişkiler, ruhsal büyüme, ikametgah veya yaşam tarzı alışkanlıklarında önemli bir değişikliği içerebilir. İçsel benliğiniz sizi duygusal ve ruhsal olarak hazırlıyor olabilir. Sol kulağınızda melodik bir tonla çınlama, güçlü nimetlerin yolunuza geldiğini işaret eder.
Yüksek titreşim frekansları pozitif enerjinin maddi alemde olgunlaşmakta olduğunu gösterir. Bu dönem ödüller, bolluk, başarı ve doğrulamanın ilahi zamanlama ile gerçekleşeceği bir dönem olabilir. Sol kulağınızdaki yüksek tonlu bir ıslık, varoluşun daha yüksek düzlemlerine geçiş yaptığınızı gösterebilir. Ruhsal yolculuğunuzda ilerledikçe kişisel titreşiminiz yükselir ve bu kozmik bilgelik ve ilahi planınıza erişmenizi sağlar. Ruhsal amacınıza ve gerçek kimliğinize daha fazla hizalanıyorsunuz. Dolores Cannon'un kuantum şifa çalışmasına göre sol kulağınızdaki çınlama özellikle ruhsal bir başlangıç sürecine işaret eder. Bu enerji dönüşümünün büyük bir aktivasyonunu ve sizi yüksek ruhsal farkındalığa doğru iten bir süreci gösterir. Sol kulağınızda tuhaf sesler, tonlar veya müzik duyuyorsanız bu temizleme aktivasyonu ve psişik saldırının işareti olabilir. Sesler karanlık bir titreşim taşıyorsa etrafınızda koruyucu bir ışık oluşturun ve kendinizi korumak için siyah turmalin ve obsidyen gibi kristalleri kullanın. Dolores Cannon'un öğretilerine göre sol kulağınızdaki çınlama, enerji alanlarınızda dengesiz veya dengelenmemiş olabileceğinizi gösterir. Bu dönemde yaratıcılık, yalnızlık, meditasyon veya rüya çalışması gibi içsel ruh ihtiyaçlarınıza odaklanmanız önemlidir. Şimdi sağ kulak çınlamasının ruhsal anlamlarına geçelim. Sağ kulağınızdaki çınlamalar genellikle ruhsal alemden gelen yardımlar ve nimetler anlamına gelir. İşte sağ kulak çınlamasının bazı belirgin yorumları. Sağ kulağınız çınlıyorsa bu, ruhsal rehberlerinizin veya meleklerinizin sizinle olduğunun işareti olabilir. Size doğrulamalar gönderiyorlar ve sizi doğru yöne yönlendirmek için daha yüksek bilgiler yüklüyorlar. Sağ kulağınızdaki çınlama veya tonlar, enerji sisteminize şifa frekanslarının, ışık kodlarının veya diğer aktivasyonların iletildiğini gösterebilir. Bu eterik girdi, insan işletim sisteminizi yükselterek evrim hızınızı artırır, karmayı iyileştirir ve ilahi planınızı uyandırır. Sağ kulağınızdaki yüksek tonlu frekanslar, ekstra duyusal algıların açıldığını işaret eder. Titreşiminizi yükselttikçe içsel alemlere ve daha yüksek duyulara erişirsiniz.
Bu yetenekler daha yüksek bilinç durumları için rehberlik ve ayrımcılığınızı artıracaktır. Sağ kulak çınlaması fiziksel olmayan ışık boyutlarına daha güçlü bir şekilde bağlandığınızı gösterebilir. Üçüncü gözünüz ve taç çakranız açıldıkça gerçekliği daha uyanmış bir lensle algılamaya başlarsınız. Bilinciniz genişler ve mistik alemlere, kozmik bilgelik ve daha yüksek amaca dair bakış açıları sunar. Sağ kulağınızdaki çınlamalar, ilahi enerjinin yükseldiğini ve uyanışın başladığını gösterebilir. Bu yoğun yaşam gücü enerjisi bedeninizde dolaşırken baş ve kulak çevresinde nabız atan tonlar hissedebilirsiniz. Bu güçlü içsel dönüşüm sırasında merkezde kalın. Sağ kulağınızdaki belirli yüksek frekanslı tonlar, doğaüstü yeteneklerin aktivasyonunu gösterir. Şifa, duru görü, telepati, enerji manipülasyonu, medyumluk gibi yeni yetenekler keşfedebilirsiniz. Bu uyuyan yetenekler şimdi içinde uyanıyor. Her iki kulakta aynı anda çınlama yaşadığınızda bu durum farklı bir anlam taşır. Birçok inanca göre bu tür deneyimler sadece fiziksel veya tıbbi bir açıklamadan öteye geçer. İşte her iki kulağınızdaki çınlamaların ruhsal anlamları. Her iki kulakta aynı anda melodik bir çınlama duymak önemli bir mesajın habercisidir. İçsel alemleriniz önemli kozmik değişimlerin yaklaştığını işaret ediyor. Büyük yaşam veya kimlik değişikliklerine hazırlanıyorsunuz. Her iki kulakta çınlama, yoğun bir ruhsal öğrenme ve büyüme evresinden geçtiğinizi gösterebilir. Evren, ruhunuzun daha kutsal amacıyla daha uyumlu hale gelmesi için önemli dersler, derin şifa, gizli anılar ve temel yaralar indiriyor olabilir. Her iki kulakta aynı anda uğultu veya vızıltı, mistik bilinç alemlerine açılan bir ruhsal geçidi işaret edebilir. Daha yüksek düzlemler, fırsat kapıları, kader ve algı genişlemesi için kapılar açılıyor. Meditasyon veya ruhsal pratiklerden sonra kulaklarınızda çınlama hissediyorsanız, bu ince enerji sistemlerinizin kalibre olduğunu gösterir. Titreşiminizi ve ışığınızı artırdıkça aura ve enerji bedeniniz bu yüksek frekansları bütünleştirir. Çınlama, sağlıklı bir aktivasyon ve temizlenmenin gerçekleştiğini belirtir. Yüksek tonlu ve düşük tonlu çınlamalar arasında farklar olabilir ve bunlar kültürel, ruhsal ve tıbbi perspektiflere göre farklı şekillerde yorumlanabilir. İşte yüksek tonlu ve düşük tonlu çınlamaların bazı farkları.
Yüksek tonlu çınlamalar genellikle pozitif enerji ve ilerleme anlamına gelir. Yüksek tonlu çınlamalar bazen sezgisel yeteneklerin uyanışını işaret eder. Bu, gelişmiş sezgi, duru görü veya diğer ekstra duyusal algıları içerebilir. Yüksek tonlu çınlamalar ilahi rehberlik veya ilham olarak yorumlanabilir. Bu, doğru yolda olduğunuzun veya ruhsal varlıkların destek ve cesaretlendirme sunduğunun bir işareti olabilir. Yüksek tonlu çınlamalar, ruhsal aktivasyonlar ve yükseltmelerle ilişkilendirilebilir. Bu, ruhsal bilincinizin olumlu bir dönüşüm veya yükselme yaşadığını gösterebilir. Yüksek tonlu çınlamalar, bilinç durumlarında değişikliklerin bir işareti olarak görülür. Bu, farkındalığınızın genişlediğini ve yükselmiş ruhsal alemlerle bağlantı kurduğunuzu gösterebilir. Düşük tonlu çınlamalar ise genellikle dengesizlik veya engellenmiş enerji anlamına gelir. Düşük tonlu çınlamalar vücudunuzda dengesizlik veya enerji akışında direnç olduğunu gösterebilir. Bu, spiritüel veya yaşam enerjinizdeki tıkanıklıkları işaret edebilir. Bazı yorumlara göre düşük tonlu çınlamalar negatif enerjilerin veya varlıkların varlığıyla ilişkilendirilebilir. Bu, olumsuz etkilerden arınmanız gerektiğine işaret edebilir. Düşük tonlu çınlamalar topraklanma ihtiyacını gösterebilir. Bu, fiziksel dünyayla bağlantınızı sürdürmenin ve denge sağlamanın önemini vurgulayabilir. Bazı ruhsal inanç sistemlerine göre düşük tonlu çınlamalar karmayla bağlantılı olabilir. Bu, çözülmesi gereken geçmiş deneyimlerin veya sorunların varlığını işaret edebilir. Kulağınızdaki çınlamaları yorumlarken genel ruhsal anlamların ötesine geçebilirsiniz. Çınlamanın sol veya sağ kulakta olup olmadığı, tonun yüksekliği ve mevcut yaşam durumunuza göre daha kesin bilgiler çıkarabilirsiniz. Sağ kulakta çınlama, ruhsal alemlerden gelen mesajlar ve rehberlik anlamına gelir. Bu kozmik bilgileri içsel vizyonlar, ani sezgiler veya sessiz bir biliş olarak algılayabilirsiniz. Bu ilahi bilgiler yolunuzu aydınlatır ve ilham, yanıtlar ve ruhsal aktivasyonlar getirir. Sol kulakta çınlama, sezgisel benliğinizin dikkat çekmeye çalıştığını gösterir. Duygularınıza, zihinsel vizyonlara veya içsel bilgilere açık olun. Bu içsel rehberlik, ruhsal yolculuğunuzda size kılavuzluk eder. Her iki kulakta çınlama, yoğun bir ruhsal olayın işaretidir. Büyük kozmik enerjiler ve ışık aktivasyonları enerji sistemlerinizi yükseltir.
Bu dönemde yoğun yorgunluk, derin rüyalar veya duygusal arınma yaşayabilirsiniz. Bu geçiş sürecinde içsel rehberliklerinize kulak verin ve değişimlerle uyum içinde hareket edin. Sonuç olarak kulağınızdaki çınlamaların tıbbi nedenleri olabileceği gibi bilinmeyen nedenlerle ortaya çıktığında derin ruhsal anlamlar taşıyabilir. Her bir ton ve frekansın mesajlarını keşfedin. Çınlamalar ruh yolculuğunuz hakkında içgörüler sunar ve sizi daha derin uyanış ve en yüksek benliğinizin gerçekleşmesine yönlendirir. Videonun yararlı olduğunu düşünüyorsanız bir sevdiğiniz ile paylaşmanızı öneririm. Kanalıma verdiğiniz destekten dolayı minnettarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.